Tozu, mikropları suya hapseder, havayı temizler. İhlas Aura Clean Max.
Efendim Abdullah İbni Cahş var radıyallahu teala anh. Sevgili peygamberimizin hem halasının oğludur hem de kayınbiraderidir. Bedir gazasında olduğu gibi Uhud gazasında da çok büyük yararlıklar göstermiştir. Çok büyük savaşlar yapmıştır, cenkler yapmıştır. İşte Hazreti Sa'd İbni Vakkas Hazretleri anlatıyor. Efendim harbin ortasında, savaşın ortasında diyor Sa'd İbni Ebi Vakkas, benim elimden tuttu. Ya Sa'd dedi, gel şu kayanın arkasına geçelim. Önce sen dua et, ben amin diyeyim. Sonra ben dua edeyim, sen amin de diyor. Ve kavilleşiyorlar, birbirlerine söz veriyorlar. Birbirlerinin duasına amin diyeceklerine dair. Önce Hazreti Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh Hazretleri ki aşere-i mübeşşeredendir. Yani cennetle müjdelenen 10 kişiden birisidir. O ellerini kaldırıp dua ediyor. Ya Rabbi diyor, sen bana diyor azılı düşmanları, azılı müşrikleri gönder. Ben onlarla savaşayım. O önüme çıkanları öldüreyim ve bu harpte gazi olup efendim Medine-i Münevvere'ye evime öyle döneyim. Abdullah İbni Cahş da bu duaya amin diyor. Bu sefer sıra bende diyor ya Sa'd diyor Abdullah İbni Cahş. Ellerini kaldırıyor ve başlıyor yalvarmaya. Ya Rabbi diyor, sen bana azılı, sevgili peygamberimizin azılı düşmanlarını gönder. Senin azılı düşmanlarını gönder. Ben senin rızan için onlarla çarpışayım, onlarla savaşayım, onları öldüreyim. Ama bu harbin sonunda, bu savaşın sonunda ben şehit olayım ya Rabbi. Ama ben şehit olunca bu müşrikler gelsinler, benim burnumu kessinler, benim kulaklarımı kessinler, benim ellerimi kessinler, benim gözlerimi çıkarsınlar. Yevm-i kıyamette ben senin huzuruna geldiğim zaman ya Rabbi sen bana sorasın diyesin ki ey Abdullah, bu gözlerine ne oldu? O zaman ben cevap vereyim diyeyim ki ya Rabbi bu gözlerimle ben harama baktım. Bu gözlerimle senin huzuruna gelmeye utandım. Ya Abdullah, senin dudaklarına ne oldu? Senin kulaklarına ne oldu? O zaman ben diyeyim ki ya Rabbel Alemin, bu dudaklarımla, bu kulaklarımla, bu ellerimle ben çok günahlar işledim. Onlarla senin huzuruna çıkmaya utandım. Senin Habibinle, senin düşmanlarına karşı katıldığımız bir harpte efendim düşmanlar Benim bu ellerimi kestiler, efendim burnumu kestiler, kulaklarımı kestiler, dudaklarımı kestiler. Ben utandım, onlarla onun için senin huzuruna gelmedim ya Rabbi diyeyim. Sen bunları bana nasip et ya Rabbi diye dua etti diyor. Sa'd İbni Ebi Vakkas anlatıyor tabi. Efendim Hazreti Sa'd diyor ki içimden hiç amin demek gelmedi. Fakat söz verdiğim için mecburen amin dedim diyor. Amin dedim. Gerçekten de harpten sonra efendim Hazreti Hamza da dayısı olur bunun. Efendim Hazreti Hamza ile beraber parçalanmış olarak efendim gözleri çıkarılmış, dudakları kesilmiş olarak, elleri kesilmiş olarak buldular ve ikisini beraber aynı kabire defnettiler. Bu da Abdullah bin Cahş'ın kabul olan duasıdır efendim.